Avrupa'nın akuakültür sektörünün kalbinde değişim yaklaşıyor. Ancak bu sadece tanklardaki yeniliklerle ilgili değil, insanların zihinlerinde neler olduğuyla da ilgili. Su ürünleri yetiştiriciliğindeki zorluklar okyanusun kendisi kadar derin. Bu dinamik sektörde bilgi ve uygulamanın bir araya gelmesi ilerlemeyi tanımlar. İşte bu yüzden öğrenme anahtardır. Akuakültür profesyonelleri doğru bilgiyle değişimin mimarları haline gelirler. Sürdürülebilir uygulamaları hayata geçirme bilgisi. Yönetmeliklere uygunluğu sağlamak için bilgi. Üretimi optimize etme ve teknolojik gelişmeleri uygulama bilgisi. Burada akademi ve endüstrinin kesişme noktasında öğrenme, araştırma içgörülerini pratik uygulama ile birleştiren köprü haline gelir. AQUATECHinn dört nokta sıfır ile akuakültür profesyonelleri uzun vadeli başarı sağlamak için gereken bilgi ve becerileri kazanıyor. Akuakültürün geleceğini şekillendirmede bize katılın.